Buradan çıkmamı mı istiyorsun? Buyur. Evet. Doktor Tamer Sakacı Şişli Hamidiye Etfal Hastanesi sabahtandır belli bana hakaret ediyor. Bu kadar insan burada. Hadi hakaretlerine devam eder misin şimdi? Devam et. Güvenliği çağırıyor. Ben 4B'li kamu personeliyim. Güvenlikle beraber beni zorla dışarı çıkmaya çalıştırıyor. Tamam mı? Evet. Hadi devam et. Küfürlerine, hakaretlerine, tehditlerine devam et. Bakın bu kadar insan burada var bakın. Hepsi hemşire, güvenlik hastaların içine gelip bana küfür ediyor, hakaret ediyor ve şimdi güvenliği çağırdı. Güvenlik birazdan gelip beni zorla dışarı çıkaracakmış. Dinliyorum sizi. Güvenliği de bekliyorum ben. Tamam mı? Devam edin bakın. Devam edin. Küfre, hakarete ağzınıza sıçtım dediniz. Tehdit ettiniz. Burada seni çalıştırmayacağım dediniz. Kendinizi ne sanıyorsanız, kime güveniyorsanız onu da bilmiyorum. Şimdi evet her şey ortada. Devam edin. Niye susuyorsunuz ama? Niye susuyorsunuz? He? Niye korktunuz? Niye sustunuz? Bakın bu kamera kayıtları her yere gidecek. Bütün sendikalar, bütün devlet yetkililerine gidecek. O zaman bakalım er yaman mı ben yaman mı, tamam mı? Siz kendi buranın padişahı sandınız, buranın kralı sandınız. Hadi bakalım her şeyi görelim şimdi, tamam mı? Hadi devam edin. Devam edin. Ben alıştım. İlk defa yaptığım bir şey. Ve bunu bilerek yapıyorum. Bakın tutanak tutmama bile müsaade etmiyor. Tutanak tutmama bile müsaade etmiyor. Neymiş? Ben içeride oturmuşum. Beyefendi içeri gelirken ben ayağa kalkmamışım. Kendi buranın ağası paşası sanıyor. Her içeri geldiğinde benim ayağa kalkmamı istiyor. Seni kim alıştırmışsa bugüne kadar ayağa kalkmama, görüşürüz bakalım. Görürüz. Çağır güvenliği gelsin bakayım. Güvenlikte ne varmış? Evet. Çağırdın mı? Muhammed çağır çağır. Bak Doktor Tamer diyor ki güvenliği çağırman gerekiyormuş. Çağır. Bana hakaret eden, şiddet uygulayan, tehdit eden, küfreden insan bir de utanmadan bana diyor ki güvenliği çağır diyor. Dinliyorum.
Ya bak hastalar var. Salonun içinde hastalar var.
Evet.
Yapma şöyle. Yapma.
Yazacağım. Hayır ben bir şey yapmıyorum. Kendisi geldi. Herkes gördü. Herkes burada şahit. Herkes burada şahit. Herkes şerefli namuslu insanlar. Herkes burada.
Sen şerefsizsin bak.
Evet bakın. Evet şerefsizim ben. Bakın duydunuz. Bana şerefsizsin dedi. Evet. Evet.
Ben burada çalıştım.
Evet bakın duyuyorsunuz. Ben burada çalıştırmayacağım diyor.
Efendim?
Duyuyorsunuz.
O mesaj attım sana, gördün mü? Şimdi biz yeni çalışma ayını yapacağız ya, bir kademe arttıralım mı diyeceğiz. Çalışma şeyimiz var.
Çağır güvenliği İsmail Bey. Çağır güvenliği.
20, 15'e mi düşelim, 10'a mı düşelim? 20. Aha. Tamam. Tamam öyle. Oldu. Tamam öyle. 15'e düşelim.
Devam et.
Poşete düşmesin.
Geliyor mu güvenlik?
Diğer dördüncü kata güvenlik gelebilir mi?
Gelsin gelsin. Sizler çıkabilirsiniz arkadaşlar. Hastalar çıktı mı?
Hocam ben ineceğim. Arkadaşlar siz çıkabilirsiniz. Kolay gelsin.
Nöbetçi kalsın bir tek. Saat 4 oldu.
Ben her şeyimi aldım. Muhammed yardım eder misin buraya?
Diyalizi terk et.
Söyleyin. Kamera karşı söyleyin. Diyaliz terk edin değil. Beni burada çalıştırmayacakmış. Öyleymiş.
Hayır hayır. Aynen öyle. Hasta bağlamanın yetkin yok artık. Burada telefonla oynayıp lak lak yapamazsın.
Tamam. Tamam. Buna hiçbir ispatınız yok. Bu bir iftiradan başka bir şey değil.
Var. Ben gördüm ya.
Evet, tamam. Sizin gördükleriniz zaten bu kamera kaydından anlaşıldığı gibi hep iftira, yalan, hakaret, bunlar zaten başka bir şey değil.
İspatı sen istersin. Şimdi o kameraya da söyle. Doktor uzmanın geldiği zaman telefonu personel burada lak lak yapamaz.
Doktor ve uzman sadece vizit esnasında personel onun etrafında durmalı.
Anladın mı? İstediğin zaman girelim, bu kliniğin sorumlusu benim.
Hayır, burası askere değil.
Anladın mı?
Burası askere değil.
Askeri.
Burası askere değil.
Sen böyle el kol hareketi yapamazsın.
Alkol hareketi yapmadım.
El kol hareketi yapamazsın.
Burada 10 tane insan şahit. Ettiğiniz hakaretler yap.
Hepsi de şikayet.
Evet.
Arkadaşlar herkes de şikayetçi olsun. Benden herkes de var.
Evet, milleti tehdit edemezsin zaten millet şikayetçi olsun diye. Yok yok.
Ya buna dışarıda terbiyesizlik yani.
Yok yok. Terbiyesizlik bir iş görmüşüm. Evet. Kamera kayıtları zaten belli. Her şey belli. İnsanlar da belli burada. Her şeyi söylüyor. Hasta yakınları da burada. Hastaların kendisi de burada. Kim kime ne yapmış her şey ortada zaten. Yok yok.
Ya hoş olsun, hoş olsun.
Hayır hayır.
Oğlum zaten.